Sen?
Şimdi şimdi
Denize mi gidelim?
Evet.
Ama kurban olduğum nasıl gideceğiz? Sıcak var. Kimse bilmiyor. Biz kimi arayalım da söyleyelim denize gideceğiz diye.
Pata.
Parka gidelim. E parka da desek evet derseler bizi bulamazlar. Kime söyleyelim? Dedene mi söyleyelim? Ne yapalım?
Pata.
Parka mı gidelim? Parka mı gitmek istiyorsun sen? Ablana mı gidelim parka mı? Ablana gitmek istiyor musun?
Ablam da birlikte gidelim.
Ablan okula gitmiştir belki.
Evet. Birlikte, birlikte ablam oturar dedim.
Belki de. Belki.
Poto.
Pa
Poto diyeyim.
Parka mı gidelim? Sen sabah niye ağladın deden peşine? He? He mi?
Ben dedim de dedim açacağım.
Ama yavrum deden orada çalışıyor inşaatta. Sen orada yanarsın sıcakta. Ne yapacaksın orada yavrum?
Zaten
Orası tehlikeli inşaat. Büyüyünce gidersin. Tamam mı annem?
tamam.
Sen benim küçüğümsün.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Sen benim küçük Hasan'ımsın.
Hayır.
Nesin sen?
Bunu çatalım.
Büyük Hasan'sın. Seni benim. Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Neden?
Eymen. Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Neden?
Sen benim kuzumsun.
Neden? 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 Neden?
He mi? Hepinizi, hepinizi seviyorum. Sayalım mı?
Anne.
Aden ablan. Hadi sen de yap.
Aden abla.
Ahsen ablan.
Açan abla.
Eymen.
Hemen.
E, Arca.
Aşağı.
Eylül.
Yürür.
Beş tane.
Bir tane.
Beş tane kuzum var benim. Onları ben çok seviyorum biliyor musun?
A.
Kuzularımsınız benim, kuzularımsınız benim.
A, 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 a. Burarı, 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 burarı. Anne burada.
Eymen, ben seni çok seviyorum.
Anne burada.
Sen?
Abi.
Sen abisin. Sen beni seviyor musun yavrum? Eymen.
Evet.
Ne kadar çok seviyorsun? Obo! Çok seviyorsun sen beni. Abo, benim oğlum beni çok seviyor. Ama ben seni daha çok seviyorum. Dünya kadar seviyorum. Çünkü kalbimin hep size atıyor kalbim. Kuzularım da kuzularım diyor. Kuzularım da kuzularım diyor. Tamam mı annem?
Tamam. Patates yem. Patates.